İslam dini anlatılırken Arapça kelimelerin kullanılmasından rahatsız olmak esasen İslam dinine ve İslam dininin anlatılmasına karşı bir ön yargının var olduğunu gösterir. Suizan haram olmasına rağmen İslamiyet'e karşı böylesi bir suizanın hele hele İslam adına yapılıyor olması da son derece enteresan bir vakadır. Müslümanlar, hususen İslam alimleri tefsir, fıkıh, hadis, kelam gibi konularla ilgilenirler. Bütün kaynaklarda dolayısıyla Arapçadır. Her ilmin ıstılahları yani terim anlamları olduğu gibi İslam ilimlerinin de ıstılahları, terim anlamları vardır. Fakat bu dili kullanırken mümkün ölçüde yine de yaşanan zamanın diline de riayet edilir. Ancak her halükarda ıstılahi anlamı bulunan yani terim anlamlar kullanılırken elbette orijinaline, aslına dikkat edilir. Nitekim bu durum bütün ilimlerde geçerlidir. Müzikte ritim, matematikte tanjant, kotanjant, geometride Pisagor üçgeni gibi ıstılahi manalardan rahatsız olunmayıp, İslam dininin anlatımında ıstılah manalarından rahatsız olunması olsa olsa şeytanın ucuz bir vesvesesi olabilir.